Selamlar arkadaşlar. Bugün sizlere Combo Box'un kullanımını anlatacağım. Yani butonla Combo Box'a text box yardımıyla eklemeyi anlatacağım. Formumuza öncelikle bir buton ekliyoruz. Sonra bir text box ekleyelim. Bir de combobox ekliyoruz. Combobox ekledik. Bunu düzenli bir hale getirelim. Yani ben gördüğünüz gibi böyle bir şekil. Evet. Yani kaba taslak bir şekilde yaptım. Siz daha iyisini yaparsınız. Programımızın işlemi text box'a yazılan yazıyı butona basarak combo box'a eklemeyi anlatacağım. Öncelikle combo box'a drop list ayarlarını yapmamız lazım. Öncelikle drop down, gördüğünüz gibi bunu drop down list yapıyoruz. Yani drop list yaparsak, drop down yaparsak ne olur? Buraya yazı yazabilirler gördüğünüz gibi. Ama drop list yapınca, drop down list yapınca gördüğünüz gibi burası sadece bir combobox haline alıyor. Hemen kodlarımızı yazmaya başlayalım. Buton 1 açalım. Yazalım. Combobox 1 nokta items yazalım. Items. Ondan sonra add yazalım. Add ekleme komutumuz. Hemen nereden ekleyeceğimizi yazalım. Textbox nokta 1 nokta text nokta text. Hemen gördüğünüz gibi yazalım. Bakalım. Yazalım mesela. Sp4rroW yazalım. Sp4rroW yazalım. Buton 1'e basın. Gördüğünüz gibi Sp4rroW buraya ekledi. Ama Sp4rroW yazısı gitmedi. Yani bunun için ise bu komutumuzu kullanacağız. Textbox nokta 1 textbox nokta 1 nokta text textbox 1 nokta text eşittir koyalım. Ve içinde hiçbir şey olmayan parantez yapıyoruz. Çünkü textbox 1 nokta text böyle iki tane tırnak içinde parantez koyarsak, içine hiçbir şey yazmazsak orayı yok eder. Deneyelim hemen. Mesela yazalım. Hallettik.org hallettik.org böyle Sp4rroW yazalım bakalım. Buton 1'i ekledik. Gördüğünüz gibi hallettik.org sildi. Bugünkü dersimiz bu kadar.